Master Hair çeyrek finali başlasın.
Uzmanlık alanı sombre mi? Ombre mi?
Ombre, sombre, kesim.
Allah ne verdiyse diyorsun.
<laughs> Evet, birazcık öyle.
Peki mesela böyle nereye giderdin?
Ben böyle
Alayına giderim diyorsun. <laughs>
En azından yanları ve enseyi bu kadar sıkı toplamasaydın.
Before'unu görüyorum. Bestecim kusura bakma da saçın yok.
Ben olsaydım senin yerinde bu saçı keserdim.
Sokağa çıkalım, 10 kızın 9'unun saçı böyle.
Saçın uçları çok ince ve kırık duruyor. Onları biraz daha kısaltmalıydın.
Burada Master Hair nerede? Allah rızası için göster.
Hemen hemen her kuaförün yaptığı, yapabildiği bir saçla yarışmaya çıkmışsın. O yüzden bugün yıldızı ben tam anlamıyla gönülden istediğini düşünmüyorum.
Burada böyle imzanı atacaksan bir renkte de bir imza görmek isteriz.
Şimdi ben bu yarışmada gelirken çeyrek finale jüri bir şey bekledim. Bunu beklemedim ama. Ve bugünün şampiyonu 109 puanla bir çay mı içsek?